Sevgili arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjantın türevini alacağım. Arkadaşlar ilk önce x ve y koordinatlarını çizelim. Şimdi şurası sin x, burası eksi sin x, burası cos x, burası da eksi cos x değil midir? Arkadaşlar burada türev alırken saat yönünde ilerleyeceğiz. İntegral alırken ise saat yönünün tersine doğru ilerleyeceğiz. Sinüsün türevini aldığımızda bakın cos x, cos x'in türevini aldığımızda eksi sin x, eksi sinüsün türevini aldığımızda eksi cos x, eksi cos x'in türevini aldığımızda ise sinüsü verecektir arkadaşlar. Eğer integrali istemiş olsaydı arkadaşlar saat yönünün tersine doğru hareket edeceğiz. Sinüsün integrali eksi cos x'tir. Eksi cos x'in integrali eksi sin x'tir. Eksi sin x'in integrali cos'tur. Cos x'in integrali ise sin x'tir arkadaşlar. O zaman şunu yazalım. Sinüsün türevi eşittir cos x'tir. Cos x'in türevi eşittir eksi sin x'tir. Tan x'in türevi neye eşittir? İlk önce sin x bölü cos x yazalım arkadaşlar. Bunun türevini istiyor. Bakın arkadaşlar burada bölümün türevini uygulayabiliriz. Yani payın türevi, sinüsün türevi neydi? Cos x'tir. Çarpı payda cos x. Aradaki işaret neydi? Eksi. Bu sefer ne yapacağız? Paydanın türevi yani cos x'in türevi neye eşittir? Eksi sin x'tir. Çarpı arkadaşlar pay kısmı yani x sin x. Çarpı sin x bölü cos x'in karesi yani paydanın karesini alıyorduk arkadaşlar. Cos kare x. Şimdi arkadaşlar burada iki durum var. Bakın eksi ile eksinin çarpımı şurası artı olmaz mı? Artı. Pay kısmında cos kare x artı sin kare x değil midir? O da 1'e eşit değil midir? 1 bölü 1 bölü cos kare x'e eşittir arkadaşlar. Veya şu şekilde de yazabiliriz. Burada cos kare x geldi bölü cos kare x artı, yani ayrı ayrı yazıyorum arkadaşlar. Buradan da sin kare x bölü cos kare x gelmeyecek mi? Bakın burası 1'e eşittir artı buradan da tan kare x gelmeyecek mi? O halde arkadaşlar tan x'in türevini aldığımızda ya 1 bölü cos kare x'e eşittir ya da 1 artı tan kare x'e eşittir arkadaşlar. Kotanjantın türevini alalım. O halde bunu da cos x bölü sin x şeklinde yazalım. Arkadaşlar burada da bölümün türevini uygulayacağız. Payın türevi yani cos x'in türevi eksi sin x çarpı payda yani sin x Eksi paydanın türevi yani sinüsün türevi cos x çarpı pay arkadaşlar, yani cos x bölü paydanın karesi yani sin x'in karesi. Pay kısmının eksi parantezini alırsak eksi sin x çarpı sin x artı cos x çarpı cos x bölü sin kare x'e eşit değil midir arkadaşlar? Buradan sin kare artı cos kareden eksi 1 bölü sin kareye eşittir arkadaşlar. Veya şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Bakın ayrı ayrı yazacağım, tamam mı? Eksi sin kare x bölü sin kare x eksi cos kare x bölü sin kare x'tir. Eksi sin kare x bölü sin kare x'den eksi 1 gelir. Eksi cos kare x bölü sin kare x'ten buradan da cot kare x gelecektir. Eksi parantezini aldığımızda 1 artı cot kare x gelecektir arkadaşlar. Kotanjantın türevini aldığımızda ya eksi 1 bölü sin kare x'tir ya da eksi parantezinden 1 artı kot kare x'e eşittir arkadaşlar. Bunları ezberlerseniz arkadaşlar bu işlemlere gerek kalmayacaktır. Bence ezberlemeniz daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.